Hava nedense çok soğuk ya. Bu Sivas'ın bu kışları neden bu kadar soğuk Semihciğim?
Valla bilmiyorum ki ya, şu an donuyorum arka planda. Cengiz Fatih, Doğukan Turgut'un görünmeyen yüzü.
Ya çok soğuk hava gerçekten de. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğukan. Bugün traktör inceleme videosuyla sizlerleyiz. Bugün Sivas New Holland bayisi Öz Yılmazlar'dayız. Burada sizler için yeni T5S ve T5 serisini karşılaştırıp incelemesini yapacağız. Yeni bir seri, yeni bir traktör. Artık TD serisi için çıkarılmış bir traktör. Çok merak edilen bir model. Bu arada plaza yeni açıldı. Bir 6 ay falan kadar oldu. Ben de daha yeni gelmek nasip oldu. Biliyorsunuz iş yoğunluğundan dolayı. Bu arada bayi çok büyük. Çok aşırı fazla da sıfır ve ikinci el traktörler var. Gördüğünüz gibi. Şu an Şubat 1. Şubat'ın 1'i mi? Evet, Şubat'ın 2'siymiş. 2024. Biçer döverler, kepçe. New Holland adına ne ararsanız var. TD serisi, TR645S. Bizim inceleyeceğimiz modelin biri New Holland T590. Ve bunun bir de S serisi var. Bunların karşılaştırmasını yapacağız sizler için. Diğer traktör de şimdi geliyor. Bunun yanına çekilecek. Şöyle ufak bir bayi gösterelim. New Holland'ın havalı mübzeri bile var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar galiba İrtem markası üretiyordu. Yanlış hatırlamıyorsan İrtem New Holland adına üretim yapıyor. Orada yazmaz ki. Büyük ihtimal İrtem oluyor. Pulluk'ta da Alpler üretiyordu. Türk traktör markası çatısı altında. Yani yem karmayla şey de bilmiyorum. Buradaki traktörler servis ya da bakım için bekleyen traktörler. Gel şu seriye de bir bakalım. Kameramancığım. Özel renk. Ya New Holland'ın yani şu anda benim sevdiğim şu iki model çok harika gerçekten de. Gölgeye geçince bir iki derece daha fark ediyor. TR510 özel renk. Yani rengi gerçekten de beni benden alıyor. Yan tarafta da T540 Auto Command. Bu traktör güzel aslında. Tekerlekleri falan geniş. Güzel duruyor açıkçası. İçi de zaten koltuğu olsun, tasarım olsun. New Holland'ın HD serisinden sonraki en güzel traktörler. Bunda uydu da var galiba. Bu müşteri traktörü büyük ihtimal bakıma vesaire geldi. Kısacası bayi böyle. Şimdi dilerseniz traktörü incelemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Öz Yılmazlar'dan yanımda Kaan var, satış danışmanı. O bize T5 serisi, T5S serisi ile alakalı bilgiler verecek. Arasındaki farklar vesaire. Kaan, öncelikle hoş geldin videomuza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Şu anda Kaan, ben soracağım Kaan'a. Kaan bize detayları anlatacak. Evet Kaan, bu TD serisi için çıktı.
Evet, TD yok, TD serisinin üretimi bu aylık durdu ama önümüzdeki ay ne olur belli değil.
TD serisi de hala üretimde. Peki bu üretim şeyden dolayı duydu galiba artık AdBlue.
Aynen, artık Tier 3 motor üretimi tamamen durdu. Öbür markalarda bayilere gelir ama nasıl gelir? 2023 model olarak gelir. 2024'te artık gelmesi yasak. O yüzden de artık Tier 5 yeni, yani yeni nesil AdBlue'lu Common Rail motora geçiş yaptı New Holland.
Evet.
Bu yüzden de çevreyi daha çok şey yapmak için koruma amaçlı geçiş yaptı.
Yani şu an artık 75 beygir üzeri traktörler AdBlue'suz çıkmayacak arkadaşlar.
Evet, evet. 75 beygir, aynen, aynen öyle.
Artık AdBlue bizlere bir sıkıntı <laughs> olmaya başladı. Yani ne kadar düzenli dikkat etseniz de muhakkak herkes bir gün AdBlue arızası yaşayacak. Yani TD serisi üretim şu anda askıya alındı. Tekrar üretilebilir, üretilmeyebilir.
Aynen.
Onun için yeni T5 serisi çıktı.
Aynen.
Şimdi T5 90 inceliyoruz. 90 beygir.
Evet. 90 beygir, 129 litre mazot deposu, 11 litre de AdBlue deposu olmak üzere şeyimiz var. AdBlue'lu bir Common Rail motorumuz var.
Evet.
İçeriği geçecek olursak 12+12 vites seçeneklerimiz, levyeli yağlı levyemiz var. Onun haricinde ekranda birkaç değişiklik, dijital ekran geçildi.
Motor kısmında elektronik bir motor var.
Motor kısmında Common Rail elektronik motor var, elektronik pompa. Tasarım bayağı bir değişti TD serisine göre. Performans torkta yükseliş oldu TD serisine göre yine. Bu traktörümüz ince lastik.
Bu ince teker şey için seçilmiş.
Aynen, ince teker.
Patatesçiler büyük ihtimalle aldı.
Aynen, patates, pancar. Arkada fazla bir değişiklik olmadı TD serisine göre. Yine birkaç kaldır, aynı, hemen hemen aynı.
Yani kaldırma kapasiteleri vesaire aynı.
Bir değişiklik yok.
Ama genel olarak kovan sistemi değişmiş.
Çıkışlar aynı. Kovan sistemi değişti aynen. Bunlar direkt düz olarak kovan sistemi yok bunlarda.
Bunlar düz, onlarda cer vardı.
Aynen.
Şu an buralara tuş eklenmiş. TD serisine nazaran. Yine bir hidrolikli orta kol bizi karşılıyor.
Evet.
Kaç? Altı çıkış yine.
Altı çıkış aynı.
Sağ tarafta, sol tarafta da tuşlarımız var. Yani bu cer sistemlerini kaldırması çok güzel olmuş.
Evet. Arıza oluyordu, kırma oluyordu, şey oluyordu.
Evet, çok
Bunlar çoğu modelde buna geçiş yapıldı.
kabin lambaları değişmiş. Peki bunlarda LED seçebiliyor musun lambaları?
Onu ayrıyeten opsiyon olarak alabiliyorsunuz aynen.
Opsiyon olarak seçebiliyorsunuz. LED de isteyebiliyorsunuz. Büyük ihtimal hava filtresi önce de yandaydı.
Yüksek ihtimalle. Evet.
Şu anda hava filtreleri, klima filtreleri buraya alınmış.
Aynen.
Ya güzel olmuş. Kabini tekrar bir içine bakalım. Çift ayna var. Şu anda gördüğünüz gibi.
MR özellikle.
Aynen.
Koltukta kalkınca stop ediyorum.
Evet, ya orada şey var, düğmesi var.
Şöyle göstergemiz açıldığında dijital bir gösterge, hız göstergesi de mevcut.
Biraz geveledik ama. Biraz geveledik ama.
Gördüğünüz gibi. Şöyle teybimiz burada. Teybimiz yine Bluetooth'lu. Güzel bir teyip yapılmış. Türk Traktör'ün kendi markası değil mi Kaan?
Evet.
Kendi markası. Burada klima sistemi.
Özel ithal traktörlerde çıkıyordu. Artık bu şeylerde de T5 serilerinde de bu teyipten gelecek.
Daha teyip güzel olmuş yani. Vites burada. Tavşan kaplumbağa vesaire yok değil mi?
Yok. Bunlar da yok. Ama T5 serisi yeniden güncellenecek bu 6.
TR5'lerde gibi yok değil.
aydan sonra. Onlar da şey olacak. Buçuklu sisteme geçiş yapılacak.
Yani bu seri tekrar güncellenecek.
Aynen güncellenecek. 2024 içinde.
Şurada takviye viteslerimiz, el gazı. Şurada Bluetooth USB çıkışları güzel olmuş. Kuyruk mili elektronik. Kuyruk mili devir seçme mekanik. Hidrolik kaldırıp indirme. Yani TD serisine nazaran bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Buradaki demirlere kaplama yapılmış. Plastik. Güzel olmuş. Şurada açma yeri şurada gizli. Güzel. Ön camlar tek parça değil galiba. Bu arada bir fitil var. Ama tek parça gibi duruyor. Burada akü açıp kapatma. Şeyler, hoparlörler büyümüş. Eski seriye göre. Çapı. Kabin genel olarak güzel yani baktığımızda. Eski TD serisine nazaran biraz daha yukarıda. Geniş bir kabin olmuş, ferah. Koltuk yine aynı. Yandaki hostes koltuğu da aynı. Malzeme döşeme kalitesi güzel gerçekten de. Bu seri için. Zaten sıfır bir traktör. Klima sistemi kabinden aşağı tarafa alınmış. Avrupa traktörleri gibi. Ön konsola alınmış. Kısacası böyle. Şimdi Kaan, T5 serisini anladık.
Evet.
Bir de S serisi var.
Evet.
Bu S serisi nedir?
T5 S serisi. Bu T5 Blue Master serisinden biraz daha bir 2023'te çıkmaya başladı bu seri. Yine gelmeye devam ediyor ama yine ağırlık T5 Blue Master serisinde. Bunun eksileri var. Kompresör yok bunda. Arka şeylerde şeyler değişik. Arka kollar.
Ya bunun kanca seçeneği yok mu?
Aynen. Yok. Bunlar da böyle geliyor. O T5 serilerinde o kancalı şekilde geliyor. Şey yok. Pistonlu ortakal yok. Arkası yok.
Opsiyon olarak da seçemiyorsun bu dediklerim.
Onlar şeylerde yok. Ya bu biraz daha yerli serisi. O biraz daha İtalya yönelik bir şey yani. Bir seri.
Ama bunun kabini biraz daha ona göre güzel. Hiç yoktan ortada direk yok.
Aynen, ortada direkt yok. Bununki şey. Ya şimdi bunu seven de oluyor, sevmeyen de oluyor. Klimayı kullanmayıp o yan kelebek camları kullanan müşterilerimiz de oluyor. Bunu daha çok iç hacim, daha çok böyle güzel gözüküyor diye bunu sevenler de oluyor ama
Yani şöyle bir kabini gösterelim. Ya ben yani daha çok seviyorum böyle, yani kelebek camı hiç de tavsiye etmiyorum.
evet. İşte onu seven müşterilerimiz de var.
Gördüğünüz gibi kelebek camı yok yanında. Görüş açısı falan harika. Ona nazaran bir tık daha kabin küçük duruyor ama daha ferah duruyor yanında bir direk olmadığından dolayı. Bu şekil. Bunun kabini biraz daha dar yükseklik olarak da. Yani bunun kabini TT şeye benziyor. TT5 serisine benziyor.
Aynen. TT4 serisinin T5 serisi gibi yani.
Aynen TT4 seri. Öyle olmuş. Onun kabini sanki buna koymuşlar. Hostes koltuğu böyle bir robotik bir tasarımı var. Yana kapanıyor arkaya doğru. Şu arka demir güzel olmamış açıkçası. Arkada sileceğimiz var. Burada yine filtre sistemi. Bu traktör ikinci el arkadaşlar. Biraz pis. Şöyle göstergeyi açtığımızda. O gösterge aynı bu bunda da var. Hız göstergesi, hararet, akü, saat. Aynı. Bu da AdBlue'lu bir seri.
Aynen, bu da AdBlue'lu.
Bunda sunroof var. Onda sunroof seçeneği yok. Viteslerimiz çok güzel ama vites geçişleri. Bu seri üretiliyor mu Kaan şu anda?
Bu seri üretiliyor. Üretimi devam ediyor, evet.
Üretimi devam. Yani vitesini çok beğendim arkadaşlar. Geçişler kullanış olarak bence ondan daha güzel vites yerleri, bu kol yerleri. Bunda da kuyruk mili elektronik. Bunda liftomatik var. Onda tuşluydu. Bunda mekanik bir liftomatik var. Kaldırma kolları yine keza burada. Yani bu her şey elinizin altında. Bunun da biraz daha kullanış ona nazaran daha güzel. Başka Kaan, motor olarak aynı anladığım kadarıyla.
Motor olarak aynı. Yani o T5 serisi, T5S serisinde Blue Master özelliği yok ama o Blue Master. Yani TD'ye biraz daha benziyor.
Yani bunda kompresör kesinlikle yok.
Bu biraz daha elektronik, aynen. Kompresör yok bunda.
Akslar aynı.
Ya T5 serisi biraz daha T5S serisinin yenilenmiş serisi diyebiliriz.
Anladım. Ama yani bunun kabinini onunla görmek isterdim. Bu kabin çok güzel.
Şimdi bunu beğenen de var ve ama şu daha çok beğenildi. Daha farklı ithal eski önceki T5'leri şey yaparsak kabinleri biraz daha benziyor. Ama bu TT4 serisiyle şey yapan da var, benzeten de var. Yani evet, aynı yani biraz daha genişlik farkı var yani.
Ya kabin ona benziyor. Bence aynı hatta. Evet.
İkisini de tercih eden var, hangisini beğenirlerse.
Bunlarda ek çamurluk orijinal mi geliyor yoksa sonradan mı ekle?
Orijinal geliyor.
Orijinal bu şekil geliyor.
Evet.
Bunda arkadaşlar ince teker takılmış. Büyük ihtimal patatesçinin ya da ilaç atanlar böyle seçmiş. Ondan dolayı tekerlekleri ince. Bundaki çıkışlar Avrupa tipi traktörlerle aynı.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
Tabi bu yan kolların kancalı olmaması eksi bir durum.
Aynen, o biraz şey. Hı hı.
Tepe lambamız T4 serisiyle aynı. Bunda da yine cer sistemi yok. Düz kovan. New Holland şu anda komple buna geçti galiba.
Aynen, tamamen ona geçti.
TD serisinde kovanlarda biliyorsunuz sorun vardı yani.
Evet, sorun çıkıyordu.
Peki bunların ağırlığı ne kadar Kaan? 5 ton gibi falan.
Aynen o civarda.
O civarlarda 5 ton. Peki şu an T590 kaça kadar çıkıyor? Kaç model var?
T590, 100, 110 ve 120 modellerini sunuyor. 75 serisi, yani TD'de 75 olarak şey yapıyordu. 120 yoktu. Şimdi biraz daha şey olduğu için kullanıcılar biraz daha yüksek beygire çıkmak, daha güçlü motor şey yapmak için 120'ye çıkarttılar.
Yani şu an bunun içi 75 beygir yok.
Evet, T4 75 S serisi olarak geliyor. Bunun bir küçük modeli.
Evet. Bunda 80'den başlıyor.
Bunda 120 yok.
Bunda 90'dan.
Evet.
Farklar da bu şekilde arkadaşlar. Hani şimdi bir kullanıcı olarak bu biraz daha göze güzel gözüküyor. Ama dediğim gibi kompresör yok. Arka kolları gördünüz. Keza o şekil. Kompresör yani TD serisi Türkiye'ye tanıttı, gösterdi New Holland. Yoksa bilinmiyordu. Kompresör de bence önemli yani. Olması gerekiyor. Zaten T590'da da kompresör tankı. Gördüğünüz gibi şu aşağıda. Bunun tankı biraz daha büyümüş. Eski seriye nazaran biraz daha büyümüş. Kompresörü çeki değişmiş. Artık daha büyük bir çeki, daha sağlam bir çeki var.
Evet. Evet. Aynen.
Ben hiç kırıldığını duymadım. Ya keza kırılabilir.
Tabii canım.
Yine de önlemini almışlar. Güzel olmuş. Artık bir yağ göstergesi var TD serisinde biliyorsunuz.
Evet.
Çubukla bakıyorduk. Burada artık bir gösterge olmuş. Güzel olmuş yani. Güzel düşünülmüş. Dediğimiz gibi kovan cer sistemi yok. Peki ne diyorsun Kaan, bu seri tutulur mu?
Bu seri şu an 2024 başlangıcıyla satılmaya başladı. Piyasaya sürüldü. Yani kullanıcıları şu anlık bir sıkıntı yok. Çok memnunlar. Çekişinden, yakıtından vesaire. Çok memnunlar yani. Yüksek ihtimalle tutar.
Peki bu TD 590, 100, 110 o seriler ne oldu?
O seriler yani tutmadı değil de geçen yıl öbür fabrikalar geçiş yapamadı bu TR5 seriyi. O da Common Rail AdBlue'lu motor.
Evet. Evet.
O yüzden de onlar geçiş yapamayınca tekrardan TD serisine dönüş yapıldı TD5'ten. Şimdi de 2024'te kesin karar geldi. Tüm fabrikalar artık TR5, TR3 üretimi durdu. TR5 üretimine geçiş yapmak zorunda. Yoksa fabrika durdurulacak yani.
Yani artık AdBlue'lu traktör.
Kesin aynen yeni nesil motor üretilmesi lazım.
Yeni. O seri tutulmadı, kaldırıldı. Onların yerine bu seri çıktı.
Aynen. Öbür markalar geçiş yapamadığı için onu durdurdular. Tekrar TD'ye dönüş yapıldı.
Evet.
Ondan sonra T5 Şey oldu. Yine de yenilenecek yani bu şeyde.
Bu tasarımda yenilecek.
Aynen.
Yani New Holland şu 3-4 yıldır, 3 yıldır özellikle de çok fazla model çıkarıp ya da o seriyi durduruyor.
Evet. Haylo'lu modele geçiş yapılacak bunda da.
Evet. Ağırlıklar artık bunlar blok, döküm.
Aynen, döküm beton şeyden o da evet.
Yenilerde bu şekil. Arkada, önde bunlar artık döküm beton içinde var.
Evet.
Kısacası böyle arkadaşlar. Öz Yılmazlar'da da yeni seriyi sizlere tanıttık, gösterdik. İletişim numarasını bırakıyorum.
Aynen. İletişim numarasından fiyat bilgisi vesaire daha detaylı bilgi almak için arayabilirler.
Ulaşabilirler. Yani şu an fiyatlar biliyorsunuz haftalık ya da aylık olarak değişiyor. Ondan dolayı bu videoda fiyat veremiyoruz arkadaşlar. Siz yine de arayıp sorabilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. İnceleme videomuz da bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.